Hafta bunlarla sonra senin 2 3. Karşınıza derken neyi aldım? Üçüncü bölümde karşınıza arkadaşlar ve akşam oluyormuş yatalım. Oh, tamam yattık. Şimdi ne yapalım? Madene gidelim. Madene gidelim. Dur, kırık yapayım ben. Lazım olurken dur. Şöyle hemen yapalım. Lan. Şöyle tamam. Hadi gidelim. Bir de baltamızı alalım olmaz. Kılıcımızın içi bir tane baltayla vururum bir kere. Arkadaşlar. Demir bulduğumuz madene gidiyoruz. Şöyle. Şöyle gideyim. Şöyle gittiğimde ağaç kesim biraz. Domuz alayım da pişireyim. Ama bu zorda değildi değil mi? Çıkmadı. Hayır. Neyse biz çıkarken şu tabağı alayım. Kömürümüz de var. Ay kömürden niye meşale yapmadım? Kömürü meşale yaparız. Yokmuş tabak. Hemen eve gidelim. Şuradan al şunları. Çubuk yapacağız. Çubuk. Kaç tane çubuk yapalım? Dur. Tamam, iki tane yeter. Geri koyalım şu eşyaları. Geri koyalım mı? Şöyle şuraya bir tamam güzel. Hadi gidelim. Madene. Devam ediyoruz. Kırıl. Çok fazla göremiyorum.
Şöyle. Çakıl. Kırıl. Afili testler yaptı. Hemen çakmak yaparız. Önce. Aynen çakmaklara bakıyoruz. Şuradan demir koyalım. Kazmamız kırılmak üzere. Bayağı bir taş topladık. Bir şey bulamadık şu ana kadar madende. Ama ki oradan kazmışsın. Eve gidince de biraz da kömür bulmamız lazım. Akıldı. Gidelim. Bir sürü taş topladık. Ama gereksiz veri tabela yapayım hemen. Bir sürü çubuk varmış. Şunları alayım. Yağmur yağıyor. Tamam. <clears throat> Eşyalar. Bir dakika. Hadi. Yeri. Tamam. Şuraya bir tane chest yapalım. Şöyle. Ve G.
Gereksizler. Gereksiz olanlar şunlar zaten. Şu tahtalar bayağı lazım. Şunlar. Hiç bırakmıyorum. Şunlar şurada kalsın. Çubuk yapalım. Ne yapalım? Bir tane flint and steel yapalım. Tamam, çok güzel. Çakmağımızı şuraya koyalım. Hemen kömür aramaya çıkalım. Şurada. Ama yok, kömür 8 tane kömür bulmuştuk. Oh. Şu meşaleleri alalım. Buralarda bir şey yok. Ha. Tamam. Bir dakika. Şunu şöyle alayım. Tamam. Açıkmaya başladı. Tamam. Hemen gidelim. İyi, tamam. Tamam. Piş. Şimdi şunları bir indirelim. Şunlar da bayağı bir var. Bunlar gereksiz. Alayım. Şunu at. Şunu attım. Güzel. Ve akşam oluyor galiba. Yok, getirmiş. Şunu çubukları geri koy. Biraz da oradan kazalım. Ama kömür diyorum. Meşalemiz az kaldı ama meşalemizi bitene kadar hemen gideceğiz. Hemen şöyle hemen yapalım. Gidelim. Geri şöyle yapalım.
Şöyle. Bu kadar yok ve çocuğu yukarı çıkıp keselim. Hemen yukarı çıkalım. Çıkalım. Karnımızı full yapalım. Çıkalım. Orada şu tavuğumuz olunca hemen yiyelim. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.